Merhaba, bugün sizlere sevgili anne adayları gebelik döneminde size iyi gelecek, varsa stres seviyeniz sizi rahatlatacak, stres seviyenizi düşürecek, bebeğinize daha fazla oksijen gitmesine yardımcı olacak ve en önemlisi varsa kasılmalarınızın azalmasına yardımcı olacak bir nefes çalışmasından bahsetmek istiyorum. Tüy nefesi, bir diğer adı mum nefesi. Sevgili anne adayları, bu nefesi günün her saati uygulayabilirsiniz. Önemli olan uygularken rahat bir pozisyonda ve omurganızın dik olması. Nasıl uygulanıyor? Sanki ağzımızın 20-30 santim uzaklığındaki bir mesafede avucumuzun içerisinde bir tüy var. Aldığımız nefesle nefesimizi verirken bu tüyü avucumuzun içerisinden hareket ettiriyoruz. Ya da yine 20-30 santim uzağında ağzımızın bir mum var. Biz bu mumu söndürmeye çalışıyoruz. Evet, anlaşıldıysa başlayalım. Evet, rahat bir oturuşa gel. Omurgalarını bir düzelt. Omuzlarını şöyle bir geriye al. Omurgaların bir düzelsin. Burnundan derin nefes al ve nefesini rahatça boşalt. Harika. Şimdi yavaşça sağ elimizi kaldırdık ve avucumuzun içini açtık. İstersen burada elin yorulabilir. Sol elinle dirseğinden tutarak sağ elini destekleyebilirsin. Evet, bahsettiğim gibi burnumuzdan 4 saniyede nefesimizi alıyoruz. Al nefes 1, 2, 3, 4. Ver nefes. Nefesimizi verirken avucumuzun içindeki o hayali tüyü uzaklaştırmaya ve hareket ettirmeye çalışıyoruz. Ya da mumu söndürmeye çalışıyoruz. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes.
Evet, tüm nefesimizi boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra bunu 5 tekrar ya da 10 tekrar olarak yapabilirsiniz gün içerisinde. Hangi saatte yaptığınızın bir önemi yok. Önemli olan yapmanız. Evet, sevgili anne adayları, mum nefesi ya da tüy nefesi bu şekilde. Umarım bu video size ve bebeğinize katkı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. En kıymetlinize çok iyi bakın. Namaste.